Selamünaleyküm arkadaşlar. Şu görmüş olduğunuz depoyu aldık. Eldivenlerimizi takalım da. Depomuz burası. Gördüğünüz gibi yukarılarda bir şeyler var. Kutular var. Organize bir yere benziyor. Şurada eldivenler var. Bunlar 7 ile 10 dolar arası fiyatları. Yüzlük sanırım. 90'lıkmış bunlar. Bunlar 7 ile 10 dolar arası arkadaşlar fiyatları. Şimdi teker teker ne var ne yok bakacağız. Siz şu an depoya ne kadar ödediğimizi görüyorsunuz. Bakalım neler bulacağız. Şimdi göreceğiz. Şunlar da böyle un sepeti gibi duruyor. Burada ürün ne oldu yazıyor. Siz şu anda fiyatını görüyorsunuz. Burada da aynı şekilde bu üründen var. Biraz yırtılmış, onu düzeltmek istedim. Şu arkadaşlar daha çok hastanelerde kullanılan bir ürün gibi geldiği için aldım açıkçası. Bakın anahtarı burada. Şuradan anahtarla açıyoruz. Yani bu ürünü görünce içeride daha çok değişik bir ürün çıkar diye düşünerek aldım. Bakalım içerisinde bir şey var mı? Göründüğü gibi komple sıfır bir ürün. Anahtarı olması çok önemli arkadaşlar. Yani şu anahtar olmasa hiçbir değeri yok açıkçası. Bakın komple şu an kilitli. Şurada markası da yazıyor zaten. Bunun fiyatına da bakarız.
Bir tane printer'ımız var. Panasonic diye scanliyor. Wi-Fi var mı? Çok eski bir şey olduğunu tahmin etmiyorum. Wi-Fi muhtemelen vardır. Şurada gördüğünüz gibi hazır organize stand depo için kullanılan shelf'ler var. Şunların da fiyatı 20 dolar. Hemen ilk kutumuzla başlayalım. Sadece şöyle bir Skin Green Apple Mask Gift Set diye böyle bir hediye çantası var. Sıfır ürünler arkadaşlar. Ama expiration, yani son kullanma tarihi var mı ona bakalım hemen. Almanya'da yapılan bir ürünmüş ama son kullanma tarihi yok. Yani hiçbir yerinde yazmıyor. Ürünün de ne zaman buraya konulduğunu bilmiyoruz. Bir tane daha bir ürün var. Yani şurada son iki sayı 26 diyor. Ama tabii 02 22 herhalde ilk 4 rakam. O zaman tarih daha geçmiş değil. 3 tane eldivenimiz var. Üçünü 20 dolara çok rahat satarız. Bu da sahte bir halıymış. 1-2 dolarlık bir ürün. Boş bir kutu. Bakın bunlar da kartları. Bu da kartlar. Şunlar çöpe gidecek. Bir tane böyle bir kutumuz var. 5 dolar fiyatı.
Bunlar yazar kasa için kullanılan ürünler. Bunlar da yazar kasa için kullanılan faturalar. Bunlar da yine hediyelik verilen ürünler. İçerisinde de mevcut 02 22 kremler. Yani sadece çantalar zaten 1 dolardan satsanız burada bir 50 tane çanta vardır. Bakın sodyum chloride injection var. Tabi bunun tarihini April 21 diyor. Bu artık expire olmuş. Çöp. Sadece çantalardan şurada arkadaşlar 50 dolar yaparız. Bunlar da serumda kullanılan ürünler. İçerisine sıvılar aktarılıyor. Bunların hepsinin süresi geçmiş arkadaşlar. Şu kutu komple çöpe gidecek. Bakın hepsi 2021. Bu da aynı şekilde. Bakalım bunun süresi. Bunlar expire 2022 diyor arkadaşlar. Bunların hala devamlılık süresi duruyor. Şunları da 20 dolara satarız. Dörtlü set. Belki 40 dolara da gidebilir. İnternette artık bakacağız. Bakın bunların hepsi Mayıs 21, Mayıs 21, Mayıs 21, April 21, yani Nisan 21, Mayıs 21. Bunların hepsi çöpe gidiyor arkadaşlar. Bu da Mayıs 21. Şuraya bakalım şimdi. Bu da expire 2019 diyor. Bu da çöp.
Böyle makinemiz var bir tane de. Hala çalışıyor. Bunun internetteki fiyatına bakarız. Bunlar hep şahsi ürünler. Expired. Bu da son kullanma tarihi. Geçmiş, çöp. Bunlar da bir şeyin ayağı herhalde. Burada çok bir şey yok. Bunların da tarihi geçti. Bu aletin ne olduğunu bilmiyorum. Buna internetten bakarız. Bakalım ağır mı? Yok, çok ağır değil. Ama internetten fiyatına bakarız. Bunlar peçeteler. Bu da serum. Bu da çöpe gidecek. Şimdi herhalde 10 tane kutu vardır o şekilde çöpe gidecek arkadaşlar. Şunlara bakalım neymiş. Evet, iğne olmak isteyen varsa arkadaş hemen gelsin. Malzemeler hazır. Bunun fiyatını internetten bakarız. Bu tarz ürünler çabuk satılıyor arkadaşlar.
Bu fen arkadaşlar sıfır. Buna internetten bakarız fiyatına. İki tane var aynı üründen. Bakalım internet fiyatı ne kadar? Bunlar da herhalde aşıyla alakalı ürünler. Bunlar da herhalde bezler sarmak için. Evet arkadaşlar, ağır bir kutu, kapağı da var. Özenle hazırlanmış bir kutu. Bakalım özenle hazırlanmaya değer bir kutu muymuş göreceğiz. Haydi bismillah diyelim. Evet. Haplar, ıvırlar, zıvırlar. Bunların muhtemelen tarihleri geçmiştir. Hemen şuna bakalım tarihine. 12-2018 hatta. Gördüğünüz gibi tamamıyla business kartları var. Business kartları zaten çöp. Bunlar da hediye verilen ürünler. 2019. Bu da çöp olmuş artık. Business kartları. Bunlar da aynı şekilde 2020, 2019 çöp. Gördüğünüz gibi maskeler. Bunlar da çok para etmez. Maskelere devam. Yani kokteyl hazırlığı böyle ne bileyim. O tarz işte maskeli balo düzenleyecekmişler herhalde. Dışarıda bir yağmur var arkadaşlar, hiç sormayın.
Gördüğünüz gibi felaket bir yağmur var. Şunun fiyatı arkadaşlar çok rahat bir şekilde 10 dolar. Bunlar da herhalde korona ile alakalı kapsüller. Bu da bayağı bir ağır bir kutu. Burada da baloya hazırlık. Maskeli balo. 5 dolarlık kablomuz. Bunlar da süs herhalde kullandıkları bir ürün. Vida var ama şöyle bir de drill mrill olsa çöp poşeti, ıvır zıvır. Burada da değerli hiçbir ürün yok arkadaşlar. Yani şuradan en fazla 10 dolar çıkartabiliriz. Bu da eldivenler. Ya bunun 200'lük arkadaşlar bunlar. 8 dolar civarı bunun fiyatı. Toplam 2, 4, 4, 6, 8 adet var. Yani şu markayı pek bilmiyorum ama 250 dolarlık gift card diyor. Bunlar da hasta için örtüler. Bu da ayak spası diyor arkadaşlar. İşte kağıt ayakları silmek için herhalde muhtemelen kullanılan bir ürün. Bunu 5 dolara satarız.
Bunlar alkol. Bunun kutusunu 1-2 dolardan satabiliriz. Bakın bunlar da serumlar. Bunlar da hep serumlar. Sterling Water diyor zaten. Hep serum bunlar da. Şurada bu neymiş? Bu da %100 alkol diyor arkadaşlar. İki tane battaniye var. Tanesi 24 dolar yazıyor. Biz bunların ikisini 15 dolara satarız. Kate Spade marka. Güzel bir ürün. Bir tane daha küçük bir halı var. Bakın USB girişli. İki tane lambamız var. İkisi 10 dolar. Depomuz bu kadar. Gördüğünüz gibi bayağı bir ürün çıktı. Bir 10 kutuluk çöpümüz de var. Serumlar var. 10 kutuluk hazır. Onlar direkt çöpe gidecek. Kolay bir depo. Kutuları da hemen araca yükleyebileceğiz. Çok uğraşmadan. Hepsi bu kadar arkadaşlar. Takip etmeyi unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Şimdiden yorumlarınız ve beğenileriniz için, desteğiniz için çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.